Herkese merhaba, ben Antalya Showroom'dan İbrahim. Bugün sizlerle Godox'un Makro Flash Ring 76 modelini inceleyeceğiz. Godox bu ürünü bu sene tanıtımını yaptı ve ürünü çıkarttı. Biliyorsunuz daha önce kanalı takip ediyorsanız Godox'un yine ML150 model numaralı bir tane makro flaşı var zaten. Bunu çoğunlukla makro fotoğrafçıları ya da ürün ve detay fotoğrafçıları halihazırda kullanıyorlar. Peki bu yeni ürünün ML150'den farkları ne? Birazcık onları da konuşmak ve bu ürünü tanıtmak istiyoruz sizlere. Şöyle ben size bir öncelikle kutuyu göstereyim. En büyük farkı bu yeni modelin bataryalı çalışıyor olabilmesi. Biliyorsunuz diğer modellerde makro flashlarda genelde alkalin pil ya da şarjlı piller kullanılıyor ve bu pillerde her yerde bulamıyorsunuz. Bazen pil bitiyor, o durduk yerde sıkıntı yaşayabiliyorsunuz ve yenileme süresini bu piller çok olumsuz yönde etkileyebiliyor. Dolayısıyla Godox bu MF Ring 76'da en temel değişiklik olarak bataryalı bir model olarak getirdi ve bu bataryayla siz yaklaşık 660 kareye kadar tam güçte patlatabiliyorsunuz. Yani bu ne demek? Flash'ın tüm gücünde 660 kare çekebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra en büyük etkenlerden bir tanesi de yenileme süresi. Yani makro fotoğrafçılar genelde kelebek, böcek vesaire doğada çalıştıkları için özellikle o alanda bazen çok hızlı olmak gerekiyor. Yani siz flash kullanıyorsunuz. Hemen yenileme süresinin de flash'ın da sizin makineniz kadar hızlı olması gerekiyor. Ve dolayısıyla bu batarya ile birlikte yenileme süresi 0.1 saniye ile 1.2 saniye arasında bir değişiklik gösteriyor sizin patlatma hızınıza göre. Yani flash'ı kullandığınız güce göre. Bu bence en büyük değişikliklerden bir tanesi bu flash özelinde konuşacak olursak. Ve en büyük ikinci değişiklik ise makro ring flash'ın iki bölümde konumlandırıyor olunması. Yani bu ne demek? Sağ tarafta ve sol tarafta. Bunu diğer ring flash özelliği olan flashlarda bu şekilde daha önce görmüyorduk. Ancak bu yeni modelde bunu iki konumda yapabiliyorsunuz. Yani ringi yarıdan bölmüş gibi yarım daire olarak düşünebiliriz. Sağ tarafı atıyorum tam güçte patlatmak istiyoruz. Sol tarafı biraz daha düşük güçte patlatmak istiyoruz. En temel özelliklerinden bir tanesi de bunu söyleyebiliriz bu flash için. İkinci olarak da şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Makroda özellikle detay çekimlerinde ve kapalı alanda bu flashları kullanırken bir netleme yardımcısına ihtiyacımız oluyor bazen. Mesela o netleme yardımcısına biz genelde dışarıdan ışıklarla yönlendiriyorduk ve bu ışıklar da bizim objemizde renk sapmalarına, ışık sapmalarına sebep veriyordu. Ama bu flash'ta şöyle yeni gelen bir özellik var. LED'leri var flash'ın. Hemen buradan açıp gösterebilirsem size. Şöyle iki adet flash'ın önünde konumlandırılan netleme yardımcısı olarak geçen LED'ler var. Bu LED'leri siz 10 kademeli olarak flash içerisinden kısıp yükseltebiliyorsunuz.
Bu da çok faydalı bir özellik. Diğer bir özellik ise ML150'de siz flaşı kısmak istediğinizde 1/8 diye yanlış hatırlamıyorsam, bu flash'ta ise 1/128'e kadar siz güç şiddetini kısabiliyorsunuz. Bu arada komple, yani tüm ringdeki iki flaşı kısabildiğiniz gibi B tarafını, yani atıyorum sağ tarafı B ise sol tarafı A olarak nitelendirilmiş. A tarafını 1/2'de patlatırken B tarafını 1/128'e kadar düşürebiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Diğer bir özelliği ise bütün marka modellerle çalışabiliyor olması. Manuel bir flash zaten. Siz bunu farklı makinelerde direkt patlatabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Yeni geliştirilen bir diğer özellik ise içerisinde çıkan ringler. Sizin kullanacağınız lenslerin diğer flashlarda 49 ile 67 mm arasındaydı. Ama bu flash içerisinden gelen step up ringler 49 mm ile 77 mm arasında. Yani siz artık farklı lenslerde de bu flaşı kullanabiliyor oluyorsunuz. Kutu içerisinden bir adet şarj kablosu, şarj ünitesi, step up ringler dediğimiz farklı lenslere göre kullanabileceğiniz milimetrik ringler çıkıyor. Bir tane şık bir kılıfı çıkıyor. Flash'ın kendisi var ve bir tane de bataryası çıkıyor. Bu bataryanın normalde biliyorsunuz flashlarda genelde kapak olur batarya yuvalarında. Bu flash'ta dışarıdan konumlanıyor. Bunun en büyük özelliği ise flash'ın çok fazla bataryasının ısınma yapmamasıyla alakalı. Dolayısıyla dışarıdan konumlandırılmış bir batarya var. Siz yerleştirdiğinizde batarya dışarıdan görülebiliyor. Onun dışında flash'la ilgili söylememiz gereken çok fazla bir şey yok. Batarya model temel olarak özetlemek gerekiyorsa fiyat performans olarak düşünebiliriz. Sağ ve sol olarak ikiye bölüp kullanabiliyoruz ve farklı ring adaptörleriyle farklı lenslerde kullanabiliyoruz. Söyleyeceklerimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.